yüz doksan birinci mektup. Bu mektup Hanı Hanan'a yazılmıştır. Peygamberlere uymak lazımdır. İslâmiyyetin emirlerinde çok kolaylık olduğu bildirilmektedir. Bizlere doğru yolu gösteren Allahü Teala'ya hamdolsun. O bize doğru yolu göstermeseydi biz kurtuluş yolunu bulamazdık. Allahü Teala'nın peygamberlerine inandık. Sonsuz saadete ve hakiki kurtuluşa kavuşmak için peygamberlere uymak lazımdır. Salavatullahü Teala ve teslimatühü. Bir kimse bin sene ibadet etse ve sıkıntılı riyazetler çekse ve sıkı mücahede yapsa, eğer bir peygamber-i zişana sallallahu teala aleyhi ve sellem uymamış ise bütün bu çalışmalarının bir arpa kadar kıymeti olmaz. Çölde görülen serap gibi hiçbir şeye yaramaz. Hiçbir düşünce ve bir iş olmayan, yani bir şeye yaramayan uyku bile, mesela gün ortasında bir parça uyumak, o büyüklerin emrine uyarak yapılınca, onlara uymadan yapılan bin sene ibadetten, mücahededen kat kat daha kıymetli olur. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri bin üç yüz kırk bir baskılı Er-Riyadü't Tasavvufiye kitabı altmış beşinci sayfasında buyuruyor ki: Mücahede Allahü Teala'nın düşmanı olan nefsin istemediği, ona zor gelen, sıkıntı veren ağır şeyleri yapmak, nefsle çarpışmak demektir. Riyazet, nefsin istediği, ona tatlı gelen şeyleri yapmamak demektir. Allahü Teala'nın nimetlerinin en kıymetlisi bütün emirlerinde kolaylık göstermesidir. İslâmiyyetin bütün isteklerinde tam kolaylık gözetilmiştir. Mesela yirmi dört saat içinde yalnız on yedi rekat namaz kılmayı emir buyurmuştur. Bunun hepsi bir saat sürmez. Bunu kılarken de en kolay olanı okumayı kabul etmektedir. Ayakta kılamayanın oturarak kılmasına izin vermiştir. Oturarak kılamayan yatarak kılabilir. Rükû ve secdeleri yapamayan ima ile, işaretle kılabilir demiştir. Abdest almak için su kullanamayana toprakla teyemmüm etmesine izin vermiştir. Zekat içinde malın yalnız kırkta birini fakirlere ayırmıştır. Bunu da yalnız ticaret eşyasından ve çayırda parasız otlayan dört ayaklı hayvanlardan emretmiştir. Ömründe bir kere hac etmeyi farz etmiştir. Bu da yalnız yol parası olanlara ve yol tehlikesiz olduğu zaman farz olmaktadır.
Sayılamayacak kadar çok şeyleri helal etmiş, izin vermiştir. Dörde kadar kadını nikahla almayı ve sayısız cariye kullanmayı mübah eylemiştir. Talak yani boşamakla kadın değiştirmeye yol göstermiştir. Yiyecek, içecek ve kumaşlardan çoğunu mübah etmiş, pek azını haram kılmıştır. Haram etmesi de kullarının iyiliği için olmuştur. Acı, zararlı, kötü olan şarabı yasak ettiyse de buna karşılık çeşit çeşit tatlı, güzel kokulu, faydalı şerbetleri mübah etmiştir. Meyve suları, tarçın, karanfil ve çiçek suları hep helaldir. Bunların hepsi faydalıdır. Acı, yakıcı, keskin ve aklı giderici ve çok tehlikeli olan bir şey o güzel kokulu şerbetlere benzeyebilir mi? Onun haram olması ve Allahü Teala'nın beğenmemesi, bunlarınsa helal olup Allahü Teala'nın razı olması da ayrıca bir farktır. İpekli kumaşlardan bir kısmını erkeklere haram etmiş ise de buna karşılık süslü, renkli, sayısız kumaşları helal eylemiştir. Yünlü kumaşların hepsi helaldir. Bunlar ipekten kat kat daha faydalıdır. Bununla beraber ipekli kumaşları kadınlara mübah eylemiştir. Bunun faydası de yine erkekleredir. Altın ve gümüş gibi zinet eşyasını kadınlara mübah etmesi de böyle olup faydeleri erkekleredir. İnsafsız, taş yürekli bir kimse bu kadar çok kolaylığı, güç ve ağır yük görürse kalbinin bozuk olduğunu göstermiş olur. Ruhunun hasta olduğu, kafadan sakat olduğu anlaşılır. Birçok işler vardır ki sağlam, normal insanlar bunları kolay yaptığı halde hasta kimselere güç gelir. Kalbin hasta, bozuk olması demek peygamberlerin aleyhisselam getirdikleri bilgilere tam inanmaması demektir. İnanmaları görünüştedir. İçten inanmış değildir. Gönülden inanmanın alameti vardır. Bu alamet İslâmiyyetin emirlerine sarılmaktır. İslamiyeti beğenmeyenlerin, ona uymak istemeyenlerin Müslüman olduklarını söylemelerine inanılmaz. Bunlara münafık denir. Şura suresi on üçüncü ayetinde mealen müşrikleri yani Allah'tan başkasına tapınanları imana, Allah'a kulluğa çağırmaklığın onlara ağır gelir. Bunun için sana düşman olurlar buyuruldu. Allahü Teala dilediğini kendine seçer. Onu isteyenlere kendine kavuşturan yolu gösterir. Doğru yolda olanlara ve Muhammed aleyhisselam'ın izinde gidenlere selam olsun.